İçeride makyajınız yapılsın. Birazdan stüdyoya alacağız sizi.
Teşekkürler. Beni izlemeye mi geldin Gürkan amca?
Hayır canım. Sadece büyük bir hata yapmana engel olmaya geldim.
Yargıdan sonra medyaya da mı müdahale edeceksin?
Kimseye müdahale etmeyeceğim. Merak etme. Sadece yeğenime bir şeyler söyleyip gideceğim.
Daha yaşım küçüktü. Babama engel olamadım. Ama Ömer'i kullanmanıza engel olacağım. O yüzden boşuna çeneni yorma.
Bunun için mi çıkacaksın yayına? Adamı öldürteceksin. Dolayısıyla bizim de işimize yaramaz hale gelecek.
Sizin bu laflarınıza inanacak yaşları çoktan geçtim. Sizin tek derdiniz kendi itibarınız.
Diyelim ki sen bugün canlı yayına çıktın, her şeyi anlattın. Bize ne olacak? Belki bir iki gün konuşulacak, tartışılacak. İstifa meselesi sorgulanacak filan. Sonra başka bir yerde bir olay olacak. Gündem değişecek. Herkes her şeyi unutacak. Bizim işlerimiz aynı şekilde devam edecek. Kim unutmayacak biliyor musun? Mafya. Ömer'in devlete çalıştığının iması bile kafasına sıkmaları için yeterli. Annesi babası yaşlı insanlar. Onlara evlat acısı yaşatma olur mu?
Bu Ömer, Varol'un yerini nereden öğrendi hacı?
Varol Ruslarda diye rahat davranıyor abi. Her yerden öğrenmiş olabilir.
Ulan bu adam uçkuru yüzünden ölümden döndü. Hala mı akıllanmadı?
O akıllanmaz abi.
Hacı, Ömer Varol alırsa duman oluruz. Tedbirin ne?
Ömer kim? Ruslardan adam almak kim abi? İstersen gidip hemen Ömer'i bitireyim ama ben derim ki bu işi Ruslara bıraksak daha iyi.
Alamaz diyorsun ha?
Alamaz abi.
Ya alırsa hacı? O zaman seni benim elimden kim alır? Çık.
Nuriye Hanım, boşa yorulmuşsun. Ben Ömer'e diyeceğimi dedim.
Baba oğul arasında küs olur mu hiç? Sana düşen Ömer'in yanında olmak. Bırak bu inadı Mustafa'ya.
Ömer'in girdiği bu yol zarardan başka hiçbir şey getirmeyecek. Bu yoldan dönsün diyedir benim inadım.
Benim bir tek oğlum var Mustafa. Ömer'in seni ne kadar sevdiğini bilirsin. Ona böyle yaparak hiçbir şey elde edemezsin. Bak biz anne baba olarak sırtımızı dönersek oğlan iyice yolunu şaşırır.
Hay çok yaşa sen Eniseciğim. Senin bu Ömer'e hiç mi inancın yok Mustafa?
Ben oğluma inanmasam böyle yapmam. Onun aklı karışık. Doğruyu yanlışı şaşırmış, kötü yollara düşmüşken sizin gibi gidip sırtını sıvazlayamam.
Allah Ömer'e kabadayılık bahşetmiş. Bu kadar millet boşuna mı gidiyor onun arkasından?
Baba, diyelim ki haklısın. Ama böyle yaparak abimi kazanabileceğine inanıyor musun? Abimin bizden ne kadar uzaklaştığının farkında değil misin? Baba, abim eve gelmiyor.
Kızım, siz bugünü düşünerek konuşuyorsunuz. Bunun bir de yarını var. Ömer'e kötülük yapan ben değilim. Sizsiniz. Onun yanında durarak ona iyilik etmiyorsunuz. Kapatalım bu konuyu. Bir daha konuşmayalım. Kalbinizi kırarım. Sen de bir şeyler söyle Cevdet.
Ya rahat bırakın adamı. Evladınız sizin kadar düşünüyor herhalde. Allah göstermesin Ömer'in ayağına taş değse ilk koşacak Mustafa amcadır.
Siz daha Ömer'in arkasında durursanız daha çok şeyler olacak.
Pes. Vallahi pes. Enise abla, Mustafa abinin bu inadı Ömer'de de varsa bu iş daha çok uzar.
Bizim şu gelinin ağzından hayırlı bir laf çıksa dişimi kıracağım. Ama sen hiç merak etme. Bizim rahmetli de böyle inat vardı. Ben onun inadını kırdım. Mustafa'nın da inadını kıracağım.
Ceviz mi kırıyorsun? Ne kırıyorsun anne ya?
Biraz daha konuşursan kafanı kıracağım Cevdet.
Reis, bu herif niye bizim ayağımıza geliyor şimdi?
Bizim kahvenin çayı çok lezzetli Hamza, ondan. Bizi tartacak. Bunlara sorsan hepsi kader ortağı izler ama birbirlerinin en ufak açığını yakaladıklarında yapmayacakları fırıldak yok. Baktılar bizim icraatımız kuvvetli, hepsi yanına çekmeye çalışıyor.
Bunlar bilmiyorlar mı? Biz kimsenin kapısını açmayız. Kimsenin etrafında köpek olmayız.
Nerede bilecekler Ali? Etraflarında adam mı var hep çakal?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Umduğumdan hızlı çıktın. Varol'un yerini bu kadar çabuk bulacağını sanmıyordum.
Asıl mesele bulmak değil, almak.
Çok mu iyi korunuyor?
Onu kastetmedim. Ben giderim alırım. Ama öğrendiğime göre Ruslar tarafından korunuyormuş. Dengeleriniz nedir?
Ruslarla ticaretimiz iyi. Kazançlı. Ama gerekirse silahı başka yerden de buluruz. Varol şu aşamada her şeyden önemli.
Bilmeniz gereken bir konu daha var. Harbi'nin adamı Şevket. O da Varol'un peşinde.
Aksi olsa şaşırırdım. İskender, onunla karşılaşmadın mı Varol'u ararken?
Bizim İskender'le karşılaşmalarımız biraz sert geçiyor.
Bir an silahları bulacaklar zannettim reis.
Asıl işimiz şimdi başlıyor Hamza.
Benden işaret alana kadar harekete geçme.
Tamam reis.
Hadi oyalanmayın. Beni takip edin. Hadi hadi acele edin.
Bir elde sen atsan daha çabuk olacak birader de.
Ağzın değil elin çalışsın. Hadi hadi acele et.
Eğer kılını bile kıpırdatırsan kafanı uçururum senin. Varol nerede?
Buradan sağa çıkamazsınız.
Şaka yapıyor mı benziyorum? Heh. Tekrar soruyorum. Varol nerede?
Salonda.
Reis gelen var.
Alarma basın, sızma var.
Beni koruyacağınızı söylemiştiniz. Ne oluyor şimdi?
Sakin ol Varol. Çocuklar halleder şimdi.
Kim bunlar? Beni öldürecekler. Bir şey yapın.
Nikopetenya Ludi.
Hamza. İyi misin?
Yok bir şey reis, sıyırdı.
Kimsiniz? Kimin adamısınız?
Kimsenin adamı değiliz. Eğer akıllı olursan zarar görmeyeceksin.
Ne isterseniz veririm. Size kim ne kadar verdiyse 10 katını veririm. Yeter ki bana dokunmayın.
Ayağa kalk.
Kalk!
Bin lan içeri. Bin.
Abi, Varol'u alıp çıktılar.
İşi becerdin mi?
Evelallah abi.
Lan tipsiz. Bu işte bir aksilik çıkar. Bir sıkıntı olursa seni var ya kendi ellerimle öldürürüm. Anladın?
Ayıpsın abi. Biz işimizi sağlam yaparız. C4 koydum. Birazdan patlamanın sesi sana kadar gelir.
Aferin lan tipsiz. Büyük iş yaptın. Karşılığını misliyle alacaksın. Sen şimdi ortadan kaybol. Etrafta fazla gözükme.
Hayırdır hacı? Niye pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun?
Ömer ve Varol birazdan komple pişecek abi. Onun için. Ömer Varol'u aldım çıktım sanıyor. Arabasına C4 koydurdum. Birazdan havaya uçacaklar. Parçasını bile hiç kimse bulamayacak abi.
Çok gaddarsın be hacı. Bari yeğenimin bir parçasını buldur da Tatar'ı gömecek bir şey verelim.
Kime çalışıyorsunuz siz? Başınıza büyük bela aldınız. Ruslar peşinizi bırakmaz. Harbi mi gönderdi sizi? Öldürürler sizi. Beni bırakın, hayatınızı kurtarayım.
Yorma kendini boş yere. Diyeceklerini dinlemek isteyen 4 tane büyük baba var. Nefesini boşa tüketme.